Ya arkadaş sizin Allah belası vermesin ya. Ya bu kurayı yine hangi dinsiz imansız çekti arkadaş ya? Ya hele bizimkilerin halına bak, ölmüşler ağlayanları yok ya. Sizde hiç Allah korkusu yok mu ya? O kurayı çeken elinize sıçayım ben sizi. Aa Neymar, Mbappe getirin, Zidane'ı da getirin. Zalim itoglitler sizi ya. Aa gelirler Neymar. Neymar gelir çalıma attı vurdu. Aa, gol, Allah belası vermesin ya. Ya bilirdim böyle olacağını ya. Bir durun bir nefes alak ya. Ulan Neymar terbiyesizlik etme. Düneyim bize burada ırkçılık yaptılar. Hayvan oğlu hayvanlar. Hiç acımaz yok mu size? Hangine gel. Ula tutun oğlum kurbanınız olayım tutun etmeyin Neymar. Ne? La yine iki sıfır oldu, Allah kahretmesin sizi. Bak delireceğim sökeceğim arkadaş ya. La insan yalandan avuta mavuta atar. Tamam kazanın bir sıfır kazanın. Ya bu nedir ya? Hele işe bak ya, Paris Saint Germain Başakşehir. Neymar, Mbappe, kalede kim var? Mert Günok. İçine sıçın böyle işim ben ya. Aa yine gelirler arkadaş ha. Ha, penaltı verdi. Ha penaltı verdi. Topun başında kim var tahmin edin, Mbappe var. O kalede Hasan Ali Kaldırım olaydı göre bağ atacak mıydın he mi? Ha gelir vurdu gol oldu. Mert korkuluk Mert ya. Ya delleneceğim ya, saplayan saplayan arkadaş bu nedir ya? Aha yine gelirler kul huvallahu ehad Allahu samet lem yelit ve lem yulet, Neymar'a verdi, Neymar vurdu dört oldu ya, Allah belası vermesin sizin, bak delleneceğim şimdi vurup kıracağım hepinizin anasını avradını ya. La bize ırkçılık yaptılar ırkçılık hayvan oğlu acıyın biraz puh yazıklar olsun size. He? Yalandan veba bizim kardeşimiz demeyi bilirdiniz. He? Hiç acımaz yok sizin ya, ne kardeşi ya? Hepiniz aynısınız oğlum, hepiniz. Hepiniz aynısınız. Hakem yalandan korner verdi Başakşehir'e. Şimdi kullanacağız. Orta içeri. Şut Mehmet Topal'ın götüne çarptı, dört bir oldu. Mehmet Topal beş yüz elli altı milyon euro. He Neymar ne oldu? Maç dönecek şimdi. Ha, pok dönecek. Nereye dönüyorsun? Yine gelirler ya, sizin ben merhametinize saplayayım ya. İki bir tane attık gelirler yine. Verdi top Di Maria. Di Maria çıkarttı Mbappe. Mbappe sana baban ağzına sıçayım Mbappe'ne. Puh yazıkları. Atmasaydın ne olurdu la? Siz var ya siz insan değilsiniz oğlum. Bak başta kurayı çekenin, Neymar'ın, Mbappe'nin bil... Maç bitti, maç kapatın.